Evet arkadaşlar, bugün büyük gün ağaçlarını açıyoruz. Başlayalım. İlkten Ender çıktı zaten, ilk şansı. Gizemli! Destansı, buradan kötü bir şey çıkacak. Kostüm! Kostüm! Ho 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 bo. Çıktı arkadaşlar. Ho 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 bo. otuz kredi. Dınks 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 dınks. Saçma bir şey deneyeceğim. Yine Ender. Bir efsanevi görür müyüz? Bir efsanevi. Bir millet efsanevi görür müyüz dedikten sonra efsanevi çıkıyor. Bizde Ender çıkıyor. Bir Ender görür. Çok Ender istiyorum ya. Çok Ender istiyorum. Yırtıp aç. Lan. Destansı! Hadi lan rozet verme. Allah'ını seveyim destansı. Benim yırtma şeklim bu. Noel Baba ne getirmiş? Noel Baba. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın derken destansı çıktı, yine bir rozet çıkacak. Arkadaşlar son kutu, abone olup like atmayı unutmayın. Şu an like atın. Bundan bir şey çıksın. Zor olduk. Yani millete neler neler çıkar. Arkadaşlar bir de şuradaki enderlerimizi alalım. Zaten başka bir şey yok. Pizza Peanut diye bir şey gelmiş. Arkadaşlar hiç biliyor musunuz? Burada bir Sigma Face'imiz var. Alalım. Ve şimdi buradan da hiper şarj kutusu açacağız. Öğeler daha bitmiyor. Tara. Keşke daha iyi bir şey çıksaydı. Tara oynamıyorum arkadaşlar. Açtım da oynamıyorum. Sonra neden açtım diye üzüldüm.
Aç İsmail televizyonu.
Arkadaşlar
Bak bak hafta sonu ödev yapacağız. Bilseme gireceğiz birazdan. Yemek yiyeceğiz hadi.
videodayım.
Öde, özür dilerim. Bir daha başlamış.
Arkadaşlar pardon, annem videoda olduğumu bilmiyordu.
Hayır başla başla. Daha iki dakika olmuştu başlayalı.
Arkadaşlar annem videoda olduğumu bilmiyordu. Videoda ne yaptığımı da bilmiyordu. O yüzden özür dilerim. Çok özür dilerim. Ee, buradan da süperenler çıktı.
Kulübümüz de bu arkadaşlar. Biri eksilirse bakabilirsiniz. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar. Videomuz burada bitti.